İspanya LaLiga Ligi'nin on birinci haftasında Real Madrid, Valencia'yı konuk edecek. Oynanacak müsabakada gözler, Eflatun Beyazlılar'da forma giyen milli futbolcu Arda Güler'de olacak. Peki, Real Madrid Valencia maçı saat kaçta, hangi kanalda? Detaylar ve maçın canlı skor takibi Fanatik nokta com nokta T R'de. Arda Güler'in formasını giydiği Real Madrid, İspanya La Liga'nın on birinci haftasında Valencia ile karşı karşıya gelecek. Müsabaka Santiago Bernabeu'da oynanacak. Kritik maçta gözler milli futbolcu Arda Güler'de olacak. Real Madrid Valencia müsabakası yirmi üç sıfır sıfır'te başlayacak. Santiago Bernabeu'da oynanacak maç S Sport ve S Sport Plus'tan naklen yayınlanacak. Ayrıca maçın canlı skor takibi ve detayları fanatik nokta com nokta T R'de. Real Madrid, Courtois, Alexander Arnold, Militao, Huijsen, Carreras, Tchouameni, Camavinga, Bellingham, Arda Güler, Vinicius Junior Mbappe, Valencia, Agirrezabala, Otorbi, Tarrega, Copete, Gaya, Rioja, Santa Maria, Gera, Vazquez, Lopez, Danjuma.